Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Başka çıkışı var mı buranın?
Bilmiyorum.
İçeride kaç kişi var?
Ben görüşmeye geldiğimde genellikle 5-6 koruması oluyordu. Dış kapıdan sonra bahçede köpeklerle nöbet tutan bir tim var.
Bunu konuşturacağımıza gidip içeridekini konuştursak ya.
İlk defa seninle aynı kafadayım.
İlk gün nasıl başlarsa öyle devam eder Memati Baş. Dost başlarsan dost, düşman başlarsan düşman.
Atın şunu bagaja.
Köpekler nerede?
Sen bu işlerde tecrübelisin. Önden buyur Kara.
Ben dört ayaklı hayvana sıkmam. İki ayaklısına sıkarım. O yüzden sen önden buyur.
Hoş! Hoş gelme! Hoş! Bıraksana! Hoş! Ne oldu Kara? Hani dört ayaklıya sıkmıyordun?
İkisi dördü mü kaldı? Görmedin mi? Ayaklarını yerden kesti. Roket gibi üzerime geldi Memati Baş. Yoksa hayatta sıkmazdım. Hadi gel.
Temiz.
Usta burası da temiz.
Adamın alemini bozduk. Yemiş içmiş gitmiş.
Usta biri bu herife haber vermiş.
Merhaba. Eşref Bey, başkanla ilgili bir sıkıntı mı var?
Suriye meselesiyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Irak'taki yönetimin bir kanadı Esad'a, bir kanadı da muhaliflere destek veriyor.
Şiiler Esad'a, Sünniler İhvan-ı Müslim'e destek veriyor. Bu durumda İran'da muhaliflere giden desteği kesmek için Irak yönetimi üzerindeki baskıyı arttırıyor.
Amerikalılar da benzer bir baskıyı bize yapıyor. Suriye'ye girmemiz için. Başkan bu diplomasi trafiğiyle ilgilendiği için sizinle şahsen görüşemedi.
Eşref Bey, Kandil meselesi halledilmeden Suriye'ye girmemiz çok büyük risk almamız anlamına gelir.
Sizin karayla o meseleyi halledeceğinizi umuyoruz.
30 yıldır çözmemek için her şeyin yapıldığı bir mevzuyu iki adamın iki günde halletmesini beklemek biraz saflık değil mi?
Haklısın. Ama istenince başarılı olabileceğini bunca yıldır yakalanamayan Suriyeli'yi ele geçirmekle kanıtladınız.
Suriyeli bir piyon. Örgütün arkasında asıl Şamir var. Son zamanlardaki eylemleri tetikleyen o.
Şamir'i sağ ele geçirebilirseniz biz masada bu işi çözeriz. Şamir'in konuşması uluslararası alanda bize haklı bir savaş nedeni verir. İsrail de biz de bu savaşa girmemek için istediğimiz her tavizi verir.
İnanıyoruz.
Sensiz bir dakika yaşamayı isteyen kim? Memati seni çaldığı gün öldürdü beni.
Memati benim abim. Beni kendinden soğutan sensin Kenan. Başkası değil.
Madem başkası yok, bana geri dön.
Kenan sen benim için bittin. Bırak gideceğim.
Artık hiçbir yere gitmek yok. Memati seni benim gibi sevemez.
Bırak beni hayvan.
Sen benimsin sen. Bunu kabul edeceksin. Her şey düzelecek.
Hepsi seni kıskandırmak içindi.
Biliyordum. Beni sevdiğini biliyordum. Hatalarımın da farkındayım. Ama bak göreceksin. Bambaşka bir Kenan olacak artık.
Şamir yerini bildirdi mi?
Açıkta demirlemiş, bekliyor.
Beklediğine emin misin? Bizimle oynuyor.
Bekliyor. Ona seni vereceğimi söyledim. Böyle bir fırsat için her şeyi yapar.
Geldim Polat Alemdar.
Ne duruyorsunuz?
Çocuk senin gözlerini kör etti. İsrail'in evlatlarının her yerde olduğunu göremedi.
Hayat ne kadar garip değil mi? Biraz önce küçük elinin iki babası birden vardı. Biraz sonra ikisi birden ölmüş olacak.
Senin için değişen bir şey yok. Biraz önce, biraz sonra da olacaksın.
Polat Alemdar, kimin şerefli olduğuna yaşayanlar karar verir. Ölüler değil.